Bildiğiniz gibi daha önce de ben 3 kere tüfek çekilişi yapmıştım ve 3 tane değişik kardeşimize tüfek hediye etmiştik. Hepsi de başka ellere gitmişti, değişik kişilere gitmişti. Normal bir soru soruyordum. Doğru cevabı veren veya en yakın cevabı veren kardeşimiz de tüfeği kazanıyordu arkadaşlar.
Bay Silah kanalına çok teşekkür ederim.
Bu güzel tüfek için Bay Silah kanalına çok teşekkürler. Bay Silah selamlar.
Çekilişle kazandığım Sarsılmaz marka silah için Bay Silah kanalına teşekkürler.
Tabii olayı tamamen şansa bağlamak istiyoruz ki çünkü kimsenin aklında soru işaretleri kalmasını istemiyoruz. Hediye sistemimiz bu sefer nasıl olacak? Birden fazla tüfek ve birden fazla değişik hediyelerimiz olduğu için bu sefer hem YouTube kanalından hediye dağıtmaya karar verdim, hem Instagram kanalından hediye dağıtmaya karar verdim, hem de Temmuz 18'de beni Poligonist'te ziyaret edecek arkadaşlara hediye verilecek. Yani her birinizin aslında 3 tane şansı var. İster hem Instagram'da çekilişe katılabilirsiniz, hem YouTube'da çekilişe katılabilirsiniz, hem de ayın 18'inde beni Poligonist'te ziyaret ederek çekilişe katılabilirsiniz. Ve her 3 platformda da kesin en az birden fazla tüfek hediye verilecek. Çünkü sağ olsun sponsor arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, firmalarımız bize gerçekten çok büyük bir önem göstererek birden fazla hediye gönderdiler. Bir de şunu ayrıca belirtmek istiyorum. Bazı arkadaşlar yorumlarda bulunmuş hediye vermeyen firmalar hakkında. Arkadaşlar her firma hediye verme durumunda değil, vermek zorunda da değil. Kendi planları da olabilir, kendi programları da olabilir. Benimle beraber olmak istemeyebilirler. Başka birinin üstünden yapmak isteyebilirler. Direkt kendi üstünden yapmak isteyebilirler. O yüzden veren vermeyen bütün firmalara biz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bizim amacımız üretici firmalarla son kullanıcıların hepimizin bir arada olup tekrardan bütün üretici ve sponsor firmalarımıza teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok kısa bir sürede 2-3 günde inanılmaz geri dönüşüm aldım ve inanılmaz derecede mesaj ve telefon yağmuruna tuttunuz beni. Gerçekten hepinize sonsuz teşekkürlerimi tekrardan iletiyorum. Yarışmaya gelince arkadaşlar gerçekten çok basit. Size bir soru soracağım. Son 4 rakamını tahmin edeceksiniz. Tahmini doğru cevap veren arkadaş veya tahmine en yakın doğru cevabı en yakın cevabı veren arkadaş tüfeği kazanmış olacak. Ve birden fazla tüfeğimiz ve hediyemiz olduğu için birinci değil ilk 3-5 sıradaki herkes belli bir hediyeler kazanacak arkadaşlar. Bir de ayrıca balistik yeleğimiz vardı. Bu balistik yeleği kazanacak olan arkadaşlar ya polis veyahut da asker kardeşimiz olması gerekiyor. O yüzden siz tahminlerinizi yazarken yanına polis veya asker olduğunuzda yazın ki ona göre kimin kazandığına karar verebilelim. Eğer polis veya asker bir kardeşimiz tam Numarayı doğru tutturursa tüfekle beraber yanında bir de balistik Arpgreen balistikten balistik yelek kazanmış olacaklar. Normal sivil vatandaşta balistik yelek olmuyor arkadaşlar. O yüzden sizlere yalnızca tüfek ve değişik aksesuar ve hediye paketlerimiz olacak. Tüfeklerde de biliyorsunuz tüfeği kazanan arkadaşımız bütün yasal işlemlerini yaptırdıktan sonra Poligonist Fatih kardeşimize ulaşarak onunla işlemleri bittikten sonra tüfeğini teslim alabilecekler. İstanbul içinde olmanıza gerek yok. Herhangi bir yerde olduğunuz gibi daha önceki 3 çekilişinde başka yerlerde çıktığı gibi nerede olursanız olun arkadaşlar yasal işlemlerinizi tamamladığınız zaman tüfeğiniz kargoyla size veya bir avcı dükkanına kargolanacaktır. Gelelim yarışmanın sorusuna arkadaşlar. Hepinizin beklediği soru. Söylediğim gibi tamamen şansa bırakmak istiyorum olayı. Çünkü kimsenin kafasında soru işareti olmasını istemiyorum. Daha önce bir silahın seri numarasını falan soruyordum. Bu sefer üzerimde silah olmadığı için kolumdaki saati çıkardım arkadaşlar. Kolumdaki saatin seri numarasının son 4 rakamı nedir? Son 4 rakamını bilen veya en yakın doğru cevabı veren arkadaş veya arkadaşlar birden fazla olacağı için hediyeleri kazanacaktır arkadaşlar. Hediyelerimizi tekrardan size göstermek isterim. Birçok çeşit tüfeğimiz var arkadaşlar ve değişik aksesuar ve aparatlarımız da mevcuttur arkadaşlar. O yüzden hepinize bol şans diliyorum. Gerçekten çok büyük bir çekiliş olacak. İnanılmaz derecede tüfek sayımız ve değişik aparatlar, aksesuarlar var. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Her birinizin hem Instagram'da cevap verme hakkı var, hem YouTube'da cevap verme hakkı var, hem de Temmuz 18'de Poligonist'e gelip beni ziyaret edip oradaki hediyelerden de yararlanma hakkınız var. Ayrıca orada da tüfek Poligonist tarafından orada da tüfek çekilişi olacak ve her kişi 5 atış 100 lira dahilinde 5 atış yaparak 20 metreden Poligonist'in verdiği tüfek yarışmasına da katılabileceksiniz. Ayrıca de her türlü değişik aksesuarlar ve aparatlar, hediyeler de orada da olacaktır. Yani her birinizin 3 şansı var arkadaşlar. Hem Instagram'da yarışmaya katılabilir, doğru cevabı bu videonun altına koyabilirsiniz. Hem YouTube'da izlediğiniz bu videonun yorumlara doğru cevabını koyabilirsiniz. Bir cevap ama lütfen birden fazla yazmayın. Bir cevap olmak şartıyla. Ayrıca ayın 18'inde Poligonist'e gelip orada da yarışmaya katılabilir. Orada da şansınızı deneyebilirsiniz. Ayrıca katılmak istemezseniz de tabii ki muhabbete gelebilirsiniz benimle. Ayrıca değişik hediyelerimiz olacak onlarla ilgili de. Herkesin tek cevap verme hakkı var. Lütfen birden fazla cevap yazmayın. Ayrıca sizlerden tek istediğimiz bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone değilseniz abone olmayı. Ayrıca bütün sponsorlarımızı altta yazıyorum ve açıklama bölümünde yazıyorum. Bütün sponsorlarımızı sosyal medyada takip edin arkadaşlar. Tek istedikleri sizden bu. Videoyu çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Tekrardan bize sponsor olan bütün firmalara, bize ürünlerini hediye eden bütün firmalara sonsuz teşekkürlerimizi iletiyorum.
Sizlerden de bütün sponsor firmalarımızı sosyal medyada takip etmenizi özellikle istiyorum. Eğer tüfeği kazanırsanız veya herhangi bir hediye kazanırsanız ve o firmaları takip etmediğinizi görürsem o zaman hakkınız yanar arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Yani siz şimdi sallıyorum Dağlıoğlu'nun tüfeğini kazandınız ama Dağlıoğlu'nu sosyal medyada takip etmiyorsunuz. O zaman olmaz. O yüzden bütün firmaları, sponsor firmalarımızı madem onlar bize özen göstererek hediyelerini ilettiyse bizler de son kullanıcı olarak onları sosyal medyada takip edelim arkadaşlar. Tekrardan hepinize bol şans diliyorum arkadaşlar. Unutmayın, her şey yasal çerçeve içinde olacaktır. Yasal işlemlerini tamamlanmayan hiç kimse kesinlikle tüfek veya herhangi bir şey alamayacaktır. Mutlaka yasal işlemlerinizi tamamlayın. Ondan sonra kargoyla size hediyeleriniz ulaşacaktır arkadaşlar. Poligonist Fatih kardeşime bütün yardımlarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Ayın 18'inde herkesi Poligonist'e bekliyorum arkadaşlar. Gelebilen herkesi bekliyorum. Ayrıca bu çekilişin sonuçları da ayın 18'inde açıklanacaktır arkadaşlar. Tabii ben 19 sabah 18'in gecesi Amerika'ya geri döneceğim. Uçakta herhalde videonun montajını yaparım. Hemen Amerika'ya gittiğim anda ilk şekilde size sonuçları paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere. Selamlar. Herkes Instagram hesabımı soruyor arkadaşlar. Bay.silah'tan Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Instagram'ı olanlarla oradan da gündelik paylaşımlar yapabiliriz. Evet arkadaşlar, abone olmak için subscribe butonuna ve yeni bildirimlerden haberiniz olması için de yandaki zile tıklamanız gerekiyor.